Arkadaşlar selamlar. İşte o beklenen an geldi.
Oh,
Scary Teacher oynuyoruz. Abi konuşmamı değiştirdim.
oh, what a pleasant day it is.
Nasıl olmuş? Eyna arkadaşlar, bu oyunun kitlesini okudum ben. Nasıl bir oyunmuş, neymiş, neymiş öğrendim. Şimdi bunun gitmesini bekleyeceğiz. Bu bizi yakalamaya çalışıyormuş. Oğlum biz senden daha hızlıyız. Sen yaşlı hocasın. Ama hocalarımıza böyle yapmıyoruz. Hocalar bize ders veriyor be kardeşim. O kadar emek veriyor, gösteriyor. Ama bu hoca sinirliymiş. Oyunun adından da anlayacağınız üzere Scary kızgın demek. Teacher da öğretmen demek. Tamam, gitti abi o. Şurada dolaplarda buna basmıyor. Aa, uyu sen şunun saniyesinde buldum abi. Tamam abi, yapam abi, hemen hemen hemen. Şuraya bir Allah seni görmeden diyor. Ay. İşimiz bitti abi bizim. Şuradan kaçmak istiyorum. Bu giriş arkadaşlar. Dın dırırın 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 dın dırırın dırırın dırırın. <laughs> Komik oldu biraz ama bakalım.
Today's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be?
Sen kızgınsan biz de dünyayı kuran.
Ah! My hand!
Oha abi, tokat sesi geldi ya.
My hand! Oh, it hurts so bad.
Oha, kan havada uçuyor arkadaşlar. Yanıp sönüyor, bu nasıl kan lan? Next diyelim abi. Yenisi galiba bu ya. Yenisi değilse bakarız. Aynı şey yazmıyor, evet galiba aynı.
I'm definitely the best chef in the world.
Yes. Yenisiymiş. Oğlum bu nasıl konuşuyor ya? Debini mört mi mört. Adam gibi konuş lan karşımızda. Şurada tuz gibi bir şey var galiba, tuzu bunun içine atacağız. Ya abi git sen bir ya. Abi evinden kovuyoruz. Kapı kilitledin ha. Eski yöntemler arkadaşlar. Şuraya camı papu diye kırma varken artık oyunları çıktı be. Aga be. At bayrakları at at at. Öyle bir şey de yok. Arkadaşlar ben de sallıyorum ya. Öyle bir şey de yok. Ya abi ya, biraz kontrolü zormuş oyunun.
Abi kapı kilitli deme.
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Gelme lan. Abi kapı kilitli. Bir anda arkamdan kovalasaydı var ya. Direkt unuturdum arkadaşlar ben. Yani orada kapının kilitli olduğunu giderdim. Böyle bakın. Diyelim bu kapı kilitli, tamam mı? Şöyle. Önce gördüm. Arkamdan bir anı kovalıyor.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Ah! Gösteremedim ya.
Ugh.
Kusma abi, göstermeyeceğim ya.
It tastes so bad.
Beni de kusturacak abi, ne pisliksin ya. Bir şey diyeceğim, kendi evinde kusuyor. Biz izliyoruz. <laughs> Enerji tasarrufu %100.
<laughs> This will always be my favorite show.
Şimdi televizyona bir şey yapacağız. Abi biz kaşınıyoruz ya. Bunun evini mahvediyoruz. Yemeğini mahvediyoruz. Biz kaşınıyoruz abi. Bizim ceza almamız lazım değil mi arkadaşlar? TV'yi bozdu, evet. Böyle mi? Ciddi misin? Abi sesi buraya kadar yankılanıyor ya. İnanmıyorum, oyunun sesini biraz kısayım ya. Kulağım sağır oldu be. Hadi be. Hadi be.
No! What happened to my TV? My favorite show was about to start.
Yes! Bu bölümü de geçtik be. Şimdi yeni televizyon geliyormuş. Aga be derdim de. Dans. Şekil şukul atıyoruz. Arkadaşlar daha 5 dakika oldu. 3 bölüm bitirdik ha. Güzel ilerliyoruz. Çünkü bu oyunu <laughs> bu chapter 1'i 3 kere bitirmiştim.
What should I wear to the masquerade party?
Chapter 1 ama diğerlerini bitirmedim.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Alıştırma olsun diye ya. Aa. Oh no. Şimdi ne yapacağız Lee? Oğlum o kadar ayak izi veriyorum böyle ipucu. Burası kolaylaştı ya.
I'm definitely the best chef in the world.
İşimiz bir anda bitsin. Abi o kadar çok korkunç. Nereye gidiyoruz abi? Yapamam abi. Yapamam abi. Ben videoyu tam izlemedim ki. Musti'nin odasına gidelim bakalım. Yukarıdaydı arkadaşlar. Yani oyunu incelemek için 3-4 kere yukarıda gitmişliğim var yani. Bu bölümü de bitirdiğimde herhalde video biter ya. Of. Kes diyor. Kat. O yukarıdaymış.
İşte aşağı in, gözünü seveyim be. Ben senin gözünü seveyim kardeşim. Oha, uçuyorum arkadaşlar. Abi bir daha oldu. Oha. Şu an bu odada falan olması lazım. Oo, lan cim galiba bu. Buradan geç. Ha, kablo varmış. Abi atlayalım gitsin de. Neyse arkadaşlar. Yok, ben videoyu bitiremem. Ya baştan başlayacağım ben. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Durun. Ve arkadaşlar anladım ki gitsin kesecekmişiz. Evet. Abi sen misin? Nesin? Yemeğini yap lan. Kız dediğin yemek yapar. Yemek pişirir. Doğru değil mi? Şimdi yukarı çıkmamız lazım arkadaşlar.
I'm definitely the best chef in the world.
Şu Mıstık'ın odası burası. Abi bir şey diyeceğim ama bizim kadar kötü bir insan yok. Gidiyoruz onun evini bozuyoruz. Sonra tak tak her şeyini bozuyoruz. Bunun bize dalması mümkün değil mi arkadaşlar? Biz kaşınıyoruz abi. Ben mesela birinin camına taş attım. Mesela bizi çok seven biri. Komşumuz tak tak bizle oynuyor, oynuyor, bilmem ne falan yapıyor. Geldim onun balkonun onun camına taş attım. Bu bize bir şey yapmaz mı arkadaşlar? Biz de şu an ona kaşınıyoruz işte. Neyse arkadaşlar, burada videomu bitiriyorum. Ve like hedefimizi söylemeyi unutmuyorum. Bugünkü like hedefimiz 5 5 5 like. 5 like daha chapter bitti ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun ve güle güle, görüşmek üzere.